Yine alanımıza Aile Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Sayın Muhammed Gökberk Kocaeliler Beyefendi teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Yine alanımıza AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Fevzi Polat Beyefendi teşrif ettiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Değerli hemşehrilerim, Erzurum büyük şehirler içerisinde Türkiye ikincisi olmuş, 81 il içerisinde de üçüncü olmuştur. Bu anlamda vermiş olduğunuz katkıdan, destekten dolayı canı gönülden hepinizi tebrik ediyorum. Allah var etsin.
Tabii milletlerin milli bayramları vardır, dini bayramları vardır. Biz de aziz Türk milleti olarak hem milli bayramlarımıza hem de dini bayramlarımıza çok büyük bir önem veririz. Coşkuyla kutlarız. Bu bayramlarda eş dostlarımızı ziyaret ederiz. Ölülerimiz varsa onları kabirlerinde ziyaret eder, dua ederiz. Yine büyüklerimiz varsa mahallemizde onlarla bir araya geliriz. Bir vesile bugün Erzurum'da bir arada bulunuyoruz. Önce idrak edeceğimiz Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Yarın bayram. Bu yıl bayramı biraz buruk yaşıyoruz. Ekim ayının başında başlayan İsrail saldırıları, İsrail'in vahşice saldırıları neticesinde din kardeşlerimiz Ramazan ayını yaşamadıkları gibi bayrama da erişemeyecekler doğru dürüst. Sadece dikkatinizi çekmesi açısından söyleyeyim. Sadece okul çağında yaklaşık 6.000 çocuk öldürüldü Ekim ayından bugüne kadar. Sadece okul çağındaki çocuk sayısını söylüyorum. Sivil ve yetişkin insan sayısını siz zaten her gün televizyonlarda duyuyorsunuz. Ben bu bayramın inşallah İsrail saldırılarının, dünyada mazlum milletlere zulmeden bütün zalimlerin saldırılarının bittiği bir gün olmasını temenni ediyorum. Bu saldırıların sona ermesi Türkiye gibi ülkelerin mücadelesiyle mümkün. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu süreç içerisinde yürüttüğü görüşme trafiği, bu süreç içerisinde biz bakan olarak yurt dışına çıktığımızda Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere her bulunduğumuz ortamda İsrail zulmünü ifade etmemiz için verdiği talimatlar, bu anlamda yürütülen hukuki süreçler, biz Sayın Cumhurbaşkanımızın bu süreçte yaptıklarının şahidiyiz. Allah kendisinden razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu çabaları sayesinde bugün Türkiye'de İsrail saldırılarını lanetleyen, Filistin'e, Kudüs'e sahip çıkan tek bir parti yok. Bütün siyasi partiler Sayın Cumhurbaşkanımızın çabaları yüzünden şu anda İsrail-Filistin mevzusunda Filistin'deki insanların yaşadığı zulmün farkına vardılar. Bunun da altını çizmek lazım. Daha düne kadar İsrail ve Filistin nerede, ne iş yapar, nasıl bir zulümle karşı karşıya olduğundan bir haber olan insanlar bugün Sayın Cumhurbaşkanımıza bu süreçte süreci yeterince sahiplenmemekle suçluyorlar. Bu haksızlıktır. Bir Müslümana düşen şey buna yönelik şehadetini dile getirmektir. Ben 1989 yılından beri Sayın Cumhurbaşkanımızın Filistin'in uğradığı zulme, Filistinli insanların bağımsızlığı için mücadelesine bizatihi Müslüman olarak şahidim. Bu şehadetimi de burada dile getirmek istedim. Bu esnada bir de 31 Mart seçimlerini yaşadık. Adalet ve Kalkınma Partisi kurulduğu 2001 tarihinden itibaren bugüne kadar girdiği bütün seçimlerde seçimlerin açık ara birincisi ve galibi olarak çıktı. İlk defa bir seçimde biz içimiz buruk bir şekilde biraz üzgün bir biçimde seçimlerden ayrılıyoruz. Biz Adalet ve Kalkınma Partisi adına siyaset yapan kişiler kazandığımızda da kaybettiğimizde de milletin iradesine saygı duymayı bildik. 1946 seçimlerinde olduğu gibi dönemin siyasi partisinin genel sekreteri milletin iradesi bizim istediğimiz gibi sonuçlanmayınca, yani seçimler bizim istediğimiz gibi sonuçlanmayınca milli iradenin tecelli etmediğine karar verdik diyecek kişiler değiliz. Biz seçimler istediğimiz gibi sonuçlansa da sonuçlanmasa da milletin iradesinin bu yönde tecelli ettiğine inanıyoruz. Bize ne düşüyor? Bu bayramlaşma törenine gelen arkadaşlara, bütün Adalet ve Kalkınma Partisi adına sahada mücadele eden fedakar, cefakar AK Parti ailesine Bütün bu camianın mensuplarına düşen şey 4 yıl var önümüzde. 4 yıl boyunca milletin tekrar bize güvenmesini, milletin tekrar bizi tercih etmesini sağlayacak adımlar atmakla mükellefiz. Şu andan itibaren biz Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu mücadeleye başladık. Sizleri de 31 Mart defterini kapattık, saygı duyuyoruz. Bu 2028'e kadar tekrar milletin teveccühünü en güçlü şekilde kazanmak üzere çalışmaya davet ediyorum. Var mısınız değerli hemşehrilerim? Hiçbir şey kaybetmedik. Motivasyonumuzu aynen devam ettirmekle mükellefiz. Biz dünya mazlumlarının hakkını savunmak için Türkiye'de adaletin, Türkiye'de demokrasinin, Türkiye'de hak ve özgürlüklerin mücadelesini yeniden yapabilmek için, yeniden güçlü bir biçimde yapabilmek için 2028 seçimlerine hep beraber güçlü bir motivasyonla hazırlanacağız. Bu bayramı bir milat kabul edelim. Yarından itibaren bu seçimler için hep beraber mücadele etmeye başlayalım. Çünkü dünyanın her tarafında mazlumlar bizi bekliyorlar. İsrail, Türkiye'deki 31 Mart seçimlerinden duyduğu memnuniyeti dile getiren mesajlar paylaşmış. Biz İsrail'i memnun etmek istiyor muyuz arkadaşlar? Hayır. İsrail'i memnun etmek istemiyorsak eğer, yarından itibaren tekrar çalışmaya başlayıp yeniden nerede hata yaptık, neleri eksik yaptık, kimlere nasıl ulaşmamız gerekir diye şapkamızı önümüze koyup, elimizi vicdanımıza koyup yeniden düşünmenin vaktidir. Ben Erzurum'da yetişmiş bir kardeşiniz olarak bu mücadelede her daim Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olacağım. Bu mücadelede her daim Erzurum halkının içerisinde olacağımı sizlerin huzurlarınızda bir kez daha ifade ediyorum.
Kıymetli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı bayramlarınız olsun. Bayramlarınız neşeyle, güler yüzle geçsin inşallah.
Hayırlı bayramlar. Eyvallah, sağ olasın. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Kıymetli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bayramınız mübarek olsun diyoruz. Allah razı olsun. Bugün son iftarımızı gerçekleştireceğiz inşallah. Rabbim
Muhtarlarım, kıymetli meclis üyelerimiz, kıymetli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Abi az geriden. Abi az geriden. Cemil abi. Hala. Alıyorum ben.
Kıymetli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bayramınız mübarek olsun diyoruz. Allah razı olsun. Bugün